Sonra bir kavme geldik. Önlerinde içinde pişmiş et olan bir tencereyle kokmuş çiğ et var. Çiğ eti yiyip pişmişini bırakıyorlar. Kim olduklarını sordu. Cebrail cevabı şu oldu Cebrail'in. Onlar ümmetinden helal kadınını bırakıp haram olan başka kadına gidenler ile kocasını bırakıp haram olan başka erkeklere giden kadınlardır. Zina edenler. Bir erkek evli, eşi var, zina edeceğim diye uğraşıyor. Bir kadın evli, eşi var, eşinden habersiz zina edeceğim diye uğraşıyor. Ve zaten ülkede fuhuş serbest, ülkede fuhuşa fuhuş denmiyor, sevgili deniliyor. Bu almış götürmüş kendini. bin dört yüz yıl öncesinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bugünlere dem vuruyor. Dikkat edin hadis-i şerifi. Buhari ve Müslim. Zina eden zina ettiği vakit mümin olduğu halde zina etmez. Kadın erkek zina ederken mümin olarak zina etmez. O kimseden iman sıyrılınır, alınır. Zina eden kadın erkek hiç önemli değil. Zina ederken bekar evli hiç önemli değil. Zina ederken iman ondan sökülüp alınır. İman necis insanlarda durmaz çünkü. Hadis-i şerif devam ediyor. Hırsızlık yapan hırsızlık yaptığında mümin olduğu halde hırsızlık yapmaz. Hırsızlık yapan. Biz şimdi hırsızlık yapanı sadece birisinin malını, osunu busunu çalan olarak görüyoruz. Değil mi? Birisinin evine girdi, dükkanına girdi, oradan bir şey aldı, çaldı, hırsız. Doğru mu? Doğru. Asıl hırsız var. O ne? Devleti soyup soğanı çeviren. Belediyeleri soyup soğana çeviren. Kravatlı hırsızlar bunlar. Bunlar takım elbiseli hırsızdı. Bunlar lacivertleri giyiyorlar. Senin de lacivert ama sen onlardan değilsin, müsterih ol. Sana bakmadım yani. Senin devlette bir görevin yok çünkü. Bunlar lacivertleri giyiyorlar. Beyaz gömlek içlerinde bakıyorsunuz lacivertin altında beyaz gömlek, bir de kırmızı kravat olunca harika, ne oldu? Beyaz kırmızı Türk bayrağı oldu.
Acı tarafı da şu, bunlar bile hafif kirli bir sakal, kimisinde de böyle hani böyle tipik e, böyle mizaha konu olan bıyıklar var ya, o bıyıklardan ve bunlar selamünaleyküm, aleyküm selam canım kardeşim. Böyle konuşmalar böyle. Tabii dava söz konusu. İslam hakim olacak, evet. Bunlar devleti ve belediyeleri soymayı kendisine hak gören hırsızlar. Bunlar hırsızların en büyük eşkıyası. Öbürkü bir, iki dilim baklava çalıyor, sekiz yıl ceza yiyor. Öbürkü devleti soyuyor. Soydukça soyuyor, doymuyor. Soydukça soyuyor, doymuyor. Sonra onlara bir af çıkıyor, onlar hiçbir ceza almıyor. Onlar belediyeleri soyuyorlar. Onlar devleti soyuyorlar. Onlar soymanın yolunu, yordamını biliyorlar. Bu büyük hırsızlık. Bakın bu büyük hırsızlık. Ve bu hırsızlığa devam ederken hadis-i şerif diyor ki mümin olarak hırsızlık yapamazlar. Şimdi bizim insanımız da onların o esnada hırsızlık yaptığını görüyor ya, aşina oluyor ya. O da diyor ki ya Müslüman böyle yapar mı? Canım kardeşim, o hırsızlığı yapan Müslüman değil ki o esnada. Sen Müslüman olarak görüyorsun iyi niyetinden dolayı. O Müslüman değil, hırsızlık yaparken hırsız dinden çıktı. İman temiz, hırsızın üzerinde durmaz. İman temiz, zaninin üzerinde durmaz. İman temiz, rüşvetçinin üzerinde durmaz. Durmaz. Hadis-i şerifte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de buyuruyor ki hırsız, hırsızlık yaparken iman üzerine yapamaz. Öldü, imansız gitti. Sen belediyeden bir şeyler devşireceğim diye hırsızlık yaparken öldün gittin. Tövbe etmedin ki ertesi gün bir daha çalacaksın. Namussuz, şerefsiz adam. Ertesi gün bir daha çalacaksın, bir daha bir şeyler götüreceksin. Villana villa katacaksın. Villana villa katacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki benim hanımım çarşaflı, edepsiz. Hanımının çarşafını bari ortaya koyma.
Veya diyeceksin ki baksana ben de sakallıyım. Ulan her sakallıyı biz zaten pir zannettiğimizden bu hale düştük. Baktık sakallı, biz dedik ki bu pirdir. Öyle değil. Ama biz öyle zannettik. Baktık ki aa ne kadar sakallı, cübbeli. Hatta medyaya da düştü ya birisi sakallı, cübbeli böyle kızcağızın birisi geçebilir miyim diyor. O da oradan diyor ki ağza alınmayacak bir şekilde söylüyor. Bunlar hani Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ya, yani diyor ki laf söyleyen değil, laf söyleten bizden değil. Bunlar bizden değil. Bu hırsızlar bizden değil. Bu zaniler bizden değil. İşe alırım seni ama malum işte benimle iyi bir arkadaşlık kurman lazım. Kirli sakal, kaytan bıyık. Nereye girecek o kadıncağız işe? Belediyeye girecek, devlet dairesine girecek. Utanmıyor. Allah er, ar perdesini kaldırmış oradan. Yırtmış. Kalbini de mühürlemiş. Taş yapmış kalbini. Taş yapmış. Biz de zannediyoruz ki taş uçar. Taş uçmaz. Taşı yüz sefer sen havaya fırlatsan güvercin gibi uçmaz. Taş yine taş. Hatta geriye dönerken birisinin kafasına, beynine gelirse perişan eder. Kan revan içerisinde bırakır. Taş, Yunus Emre'nin dediğine göre diyor ki o normalde deryada olsa da içine su almaz ki taş. Bunlar taş. İçlerine su almaz. Allah selametlik versin. Evet. Bir de kim? İçki içen, içki içtiği vakit mümin olduğu halde içmez. İçki içmez. İçki içenler mümin olarak içki içmezler. İçki içerken onlardan iman gider. E, hadis-i şerif böyle söylerken adamın birisi, herifin birisi, soysuzun birisi, herif de demeyeyim. Diyor ki sarhoş olmayacak kadar içerseniz namaz kılarsınız. Al. Hadis-i şerife mi inanacağız? O soysuza mı inanacağız? Sonra odunları bir araya getirmiş, sırtlayamıyor. Üstelik yükünü daha da arttırıyor olan bir adama geldi. Kim olduğunu sorunca Cibril şöyle dedi. İnsanların emanetini alıp da vermeyen ve o emanete emanet katan kimsedir. Emanete hıyanet edenler.
Borç almış, ödemiyor. Mal almış, ödemiyor. Bir şey emanet etmişsin ona, emanete hıyanet etmiş. Bunlar da ne yapıyormuş? Bunlar da Allah muhafaza eylesin. Sıkıntıda. Bunlar asla iman üzerine ölmüyorlar.